Merhaba arkadaşlar. Turkish Airlines Euroleague'de temsilcimiz Anadolu Efes, Sinan Erdem'de Fransız temsilcisi Monaco'yu bugün yirmi on beşte konuk ediyor. Maçı beIN Sports Haber'den şifresiz olarak canlı takip edebilirsiniz. Temsilcimiz son maçında Olympiakos karşısında çok önemli bir galibiyet alarak serisini devam ettirdi. Maç son periyoda kadar başa baş gitti. Son periyotta çok iyi savunma yapan ekibimiz sadece üç sayı yedi ve yirmi sayı atarak çok değerli bir galibiyet aldı. Maçta yirmi dokuz sayı atan Rodrigue Beaubois ve on dokuz sayı beş asist yapan Micic öne çıktı. Larkin de geri dönüş sinyali vermeye başladı. Oyun disiplini ve konsantrasyonu çok yüksekti. Maç boyu sadece beş top kaybıyla oynadılar. Rakibi Monaco'da deplasmanda Maccabi'ye yenildi. Deplasman karnesi hiç iyi olmayan bir ekip. beş deplasman maçından sadece bir galibiyet çıkarabilmişler. Anadolu Efes bu maçta da aynı ciddiyetle oynarsa maçı yüksek skorla kazanacağını düşünüyorum. Temsilcimize başarılar diliyoruz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hoşça kalın.
Birlikte zaferlerle coşalım hep birlikte Efes'le kupalar kazanalım gel beraber.